Operasyonu devam ettirdiğini belirten Akar, tarihe altın harflerle geçecek bir başarı vurgusu da yaptı.
Şu ana kadar 41 terörist etkisiz hale getirildi ve bunun yanı sıra çok ciddi miktarda teröristlere ait bu barınaklarda, bu sığınaklarda, inlerde, mağaralarda silah, araç, gereç, mühimmat, elektronik malzeme ve yaşam malzemesi ele geçirildi arkadaşlar.
Mehmetçik 16 Haziran'da Pençe Kaplan operasyonuna başladı. Irak'ın kuzeyi Haftanin'de komandolar teröristlerin peşine düştü. Başarıyla devam eden operasyonla ilgili son bilgileri Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar açıkladı. Azim ve kararlılık vurgusu yaptı.
Gerçekten kara kuvvetlerimizin daha önceki yaptığı, kazandığı başarılara ilaveten tarihe altın harflerle geçecek bir başarıyı gerçekleştirdiler.
Ağır arazi şartlarına rağmen bölge karış karış taranıyor. Komandolar teröristlerin inlerine giriyor.
Pençe Kaplan operasyonuyla etkisiz hale getirilen terörist sayısı her geçen gün artarken şu ana kadar 220'den fazla mağara, barınak ve sığınak imha edildi. Haftanin'de çok kritik bölgelere giren komandolarımız Kuzey Irak sınır hattından kilometrelerce derinliğindeki bir alanda teröristlerin izini sürüyor.
Birlikler hava hücum harekatıyla planlanan bölgelere intikal ettiler. Kontrol altında çalışmaları sürüyor.
Azmimiz ve kararlılığımız, terörle mücadeledeki çalışmalarımız hiçbir zaman azalmayacak. Bilakis artan bir azim ve kararlılıkla en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar bu mücadele devam edecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.